Cümleten selamünaleyküm. Siz kardeşlerimizin gayretleriyle hem fiziki hem de mali gayretleriyle, ilgi ve alakalarıyla inşaatımız devam etmektedir. İnşallah önümüzdeki on birinci aya doğru kaba inşaatını bitirip önümüzdeki senede bir aksilik olmazsa talebelerimizin içerisine girmek suretiyle faaliyete geçmesini arzu ediyoruz. Tabii ki takdir edersiniz ki günlük insanın gıdaya ihtiyacı olduğu gibi bu inşaatın devam edebilmesi siz kardeşlerimizin geciktirmeden ve vaktinde ve devamlı olarak yardımlarına bağlı. Böyle olunca hakikaten normal zamandan daha değişik bir ilgi ve alaka göstermek suretiyle bu inşaatımızı hayırlısıyla bitmesi, tamamlanması talebe kardeşlerimizin sağlıklı ve güzel bir vaziyette Allah'ın dinini, kitabını öğrenir vaziyete gelmesi icap etmektedir. Cümleten selamünaleyküm.